Yarın seçim var.
Aha.
Hangi partiyi desteklersiniz?
Şimdi öyle tek bir cevapla şu partiyi destekliyorum veya şunu destekliyorum demek biraz basite indirme gibi bir şey olur. Bence <clears throat> şahsım olarak sorarsanız elbette ki AK Parti. Ama niye AK Parti diye soracaksınız tabii. Söyleyeyim. AK Parti olmasaydı bu memlekete doğal gazı kim getirecek? Şu İstanbul'daki hava nasıl olacaktı? Bir, soru sormak lazım. Metrolar, metrobüsler, hızlı tren yolları, efendim otobanlar, ayrılmış yollar olacak mıydı? Bu soruyu sormak lazım. Olacak mıydı? Kesinlikle hayır. Dörtte biri ancak ya olurdu ya olmazdı. Bunun da en büyük sebebi tek parti olmasıdır. Bugün Türkiye tarihine, siyasi tarihine bir bakın. En başarılı hükümetler tek partili dönemlerde, iktidarlarda meydana gelmişti. İşte Menderes'te, Demirel'de, Özal'da ve Tayyip Erdoğan'da. Bizim kültürel yapımız, siyasi kültürel yapımız koalisyona asla müsait değil. Biz koalisyona düştüğümüz zaman kesinlikle dövüşürüz. Paramparça ederiz. Ecevit dönemini bir düşün. Baykal dönemini bir düşün. Efendim ana sol D hükümetlerini bir düşün ve onlardan doğal gazı getirmelerini bekle. Mümkün mü? Onlardan otobanı bekle. Mümkün mü?
Şu anda C H P yapamaz mı bunları?
Onlardan asla mümkün değil. Yani evet belki başlayabilir. Şimdi bir takım şeylere başlamış. Metrolara, yarım kalan metroları düzenlemek istiyor filan. Yapabilir. Önemli olan ne kadar yaptığı, ne, ne kadar zamanda yaptığı, kaça yaptığıdır.
Yani iki yıla yakın bir zaman oldu. Şu ana kadar bir şey yapılmadı İstanbul'da.
İşte metro, metrolara başlamışlar. Bitirilen veya bitirilmek üzere olan metrolara başlamışlar. Bu kadarcığı da olabilir. Şimdi şunu söyleyeyim, biz devasa projelerden bahsediyoruz. Olması gereken projelerden bahsediyoruz. Şimdi nasıl söyleyelim? Bu hizmet açısından sordunuz. Bir de bunun başka yönü var. Dış politikada nasıl, neler yapılabilirdi? Ha, bugün C H P geldi, Suriye'yi ne edecek? C H P geldi, S dörtleri ne yapacak? C H P geldi, Amerika ile nasıl ilişkiler düzelecek? Bunları düşünelim, ne yapacak? Şimdiden diyor ki yaptığım bütün şeyleri tersine çevireceğiz. Yaptığı bütün şeyler tersine çevrilirse Türkiye nasıl idare edilir? Bu soruyu sormak lazım. Onun için böyle biz de yaparız, onlar da yapar, öyle değil. Yani geçmişte zaten baktığımızda Sol hükümetler Türkiye'ye her zaman zarar vermiştir. Sol hükümetler ideolojik kafa yapısından asla kurtulamamışlardır ve kurtulamazlar. Yani her partinin, belki her grubun belirli bir inanç tabanı vardır, kabul ediyoruz. Fakat önemli olan o inancı idareye taşıyıp sadece ve sadece ideolojisine hakim kılmak olduğu zaman hizmet gelmez.
Pekala. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben bu düşüncedeyim.
Ben de sizinle programımı bitireceğim. Son bir cümle almak istiyorum sizden.
Evet.
Buyurun. Gençlere bir seslenebilir misiniz?
Genç arkadaşlar, genç arkadaşlar, ben seksen ihtilalini gördüm. altmış dokuz e, yetmiş bir muhtırasında çocuktum ama bazı şeyler büyüklerden duyuyorduk. seksen ihtilalini de gördük. doksan sekiz e, neydi? yirmi sekiz Şubat'ı da gördük. Dolayısıyla büyükler, e-muhtıraları da gördük.
E-muhtıraları da gördünüz.
Dolayısıyla gençler, siz bunları bilmiyorsunuz, yaşamadınız, görmediniz. İnanın ki hastaneler, üniversiteler, yollar, efendim e, öğrenci yurtları, bunları bir göz önünde, önünde bulundurun.
Haydi atacak.
Evet. Bu, bulundurun, ona göre bu Z kuşağı falan diye uydurmuşlar bir şeyler çıkarıyorlar. Efendim Z kuşağı en sonunda hiçbir şey bilmiyor. Biz anlatıyoruz, öğrensinler. Burada en son bir de şunu söylemek istiyorum, hükümete söylemek istiyorum. Hükümetin elemanlarına söylemek istiyorum. Yaptığınız şeyleri bu millete doğru dürüst anlatmıyorsunuz, eksik kalıyor. Hala bilinmeyen şeyler var. Ne yapmışsanız her fırsatta anlatın. Bu milletin kulağına iyice oturtun ki anlaşılsın.
Pekala. Pekala. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok Evet sevgili izleyenler, şimdi abimizin dediklerine aslında ben çok kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Şu mikrofonu bir tutar mısın Mehmet abi? Şu mikrofonu bir tutalım. Şimdi hani küçük insanlar devasa işler yaptığı zaman büyük devletlerin gücü, işte ihtişamı ortaya çıkıyor değil mi? Küçük insanlar. Benim boyum bir yetmiş. Öbürünün boyu iki metre. Küçücük. Küçücüğüz. Ama bir bakıyoruz şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi koyduk ekranın tamamına. Bir Yavuz Sultan Selim Köprüsü. Bir Osman Gazi Köprüsü. İşte şimdi yapılan bu Çanakkale Köprüsü. Köprü, yol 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 yapıyorsunuz. Şehir hastaneleri. Bunların hepsine bakalım. Hani İstanbul'u gezerken nereye gidiyoruz? Kız Kulesi'ne gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Sultanahmet Camii'ye gidiyoruz. Bizden bin yıl sonra da bu topraklarda Çamlıca Camii'ye gidecekler. Diyecekler ki bir lider vardı. Recep Tayyip Erdoğan. Bu lider bu camiyi yaptırmış. Allah ondan razı olsun. Şu anda Mimar Sinan'a denildiği gibi. Kıyaslama yapmıyorum. Sadece bir liderden bahsediyorum. Gençler, oturalım, konuşalım, düşünelim. Bir ülkenin okuma yazma oranı beş yıl önce kaçtı?
AK Parti'den beş yıl sonra kaç oldu? Ekranda istatistikler var. Kız çocuklarının okula gitme oranları kaçtı? Şu anda Avrupa'nın kaç düzeyi yukarısında? Devasa yenilikler dedik ya, anlatamıyorlar tabii. Hani beceremiyorlar. Ben bunu açıkça söyleyeyim. Anlatmayı, yaptıklarını kimse kimse başaramıyorlar. Birilerinin temel atmama töreni, birilerinin devasa projelerinden çok duyuluyorsa eğer, burada bir eksik var gençler. Öğrencilere, eğitime verilen destekler gibi. Mesela kitapların parayla alınması, durumu olmayanların alamaması gibi. Ve şimdi hepsinin ücretsiz olması. E kardeşim yıl iki bin yirmi, bunlar olmak zorunda zaten. Olmayan ülkeler var. Ücretli alan ülkeler de var. Avrupa ülkeleri de bunlara dahil. Ezilmiş olan bir düşünceyi düşünün. Kendi dillerini dahi konuşamıyorlardı. Şarkılar söyleyemiyorlardı. Türküler söyleyemiyorlardı. Ve şimdi bir isim düşünün. O isim o insanlara televizyon kanalı açtı devlet televizyonunda. Artık pazarda, çarşıda, istediği yerde kendi dillerini konuşabiliyorlar. Çünkü biliyorduk ki galip olan Müslümandır. Galip olan evet Müslümandır. Türklüğümüzden hepimiz gurur duyuyoruz ama önce Müslümanlık diyoruz. Ben Mert Armağan. Kanalımız algı yapan değil. Yanlış anlamayın ha. Çıkıp da şunu yaptılar bize, bunu yaptılar bize diye yalan yanlış provokatif sorular soranlar değil. Başımıza bir fes alıp da muhafazakar amcalarımızı aşağılayanlardan değil. Başörtülü ablalarımızı bilgisiz, cahil gösterenlerden değil. Tam tersi, bu milletin bir değeri olduğunu size ispatlayan bir kanal olduğumuz için bundan gurur duyuyoruz. Ve yayınlarımızı da yapmaya aynı şekilde devam edeceğiz. Ne kadar tehdit ederseniz edin beni. Ne kadar sen göreceksin, sen artık şurada olamayacaksın, burada olamayacaksın, şu makamda olamayacaksın derseniz deyin. Kardeş benim makamım yok, sokaktayım, sokakta. Daha fazla aşağıya düşmem, benim yerim burası. Buradan da kimse beni çıkartamaz, Allah canımı almadığı sürece. Devam edeceğiz inşallah. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Ben Mert Armağan. Unutmayın, sizin amatörce yaptığınız algıları biz profesyonelce bozarız. Sevgiyle kalın, hayırlı günler.